Merhaba arkadaşlar. iki bin on yedi I F B B Türkiye Şampiyonası'ndayız. Antalya'dayız. Ee, yarışmada Bilgehan Koç'la karşılaştım. Bilgehan Hocam merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız Özgür Bey?
Evet, Bilgehan Koç bu arada Türkiye'nin en büyük bodybuildingçisi olarak geçiyor.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olun. Sizden görüşürüz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gerçekten gördüğünüz gibi ben bir seksen bir boyundayım, seksen üç kiloyum. Evet, şöyle şöyle durayım, an-, anlaşılsın boylarımız.
Teveccühünüz. Sağ olun. Söz duralım. Fark belli olsun diyorsunuz.
<laughs>
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten. Hocam peki beslenme sürecinde şimdi tamam siz profesyonelsiniz artık, hani, e, hakikaten şey vaziyette tecrübelerden işte yılların birikimi, işte kime sorsam böyle yılların bodybuildingçisi, mesela işte İbrahim Sırrı Önal'dan konuştum.
Evet. Evet.
Ama çok sevdiğim bir hocam kardeşim.
On numara arkadaşımız. Evet.
Ondan sonra dedik, aa dedi biz milli takım dedi kampında dedi beraberdik dedi. Ondan sonra dedi hakikaten eskiden de kocamandı, hep kocaman dedi.
Sağ olun.
Ondan sonra ya dedim ki tamam evet.
Üstüne koyduk hep ya. Durmadık yani.
Ee, peki yeni başlayanlar beslenmede, antrenmanda hangi çizgiyi uygulasın, şey yapsınlar?
Evet, yani e, tabii çoğu arkadaşımızın e, ana e, sorduğu soru bu. E, ben sağ idman yapıyorum. E, yediğim yarım e, ekmek arası döner. E, ne yiyorsun akşam? E, yarım ekmek döner daha yiyorum. Arkadaşım dedim, hani bunu yiyorsan artık spor yapma, boşuna uğraşmayın. Şimdi e, vücuda belli alınacak protein var. Yani adalemizi büyüten şeyler proteinler. Proteinli yiyecekler.
Evet.
Proteinli yiyecekler zaten yeteri kadar tüketemiyorsanız, yine söylemiştim önceki röportajımda, supplement ürünlerimiz çıkıyor.
Evet.
Nedir? Yani e, bir kişinin kilo başı iki, iki buçuk, üç grama kadar protein alması gerekiyor. İdman yapıyorsa eğer, hard idmanda.
Evet. Sağlam idman yapıyorsa.
Ama idman yapmıyorsan kardeşim, bu karaciğerinde yağlanma olarak, yani atamayacağı için vücut ne yapıyor? Karaciğerinde yağlanma olarak sana geri dönüyor.
Evet.
Bunu almasan sana büyüyemiyorsun. Bu sene büyüyecek. Bunu da düzenli bir şekilde üçer saatlik periyotlarla
Hocam aklımdayken bu arada sorayım.
bağlı, sorun abi.
Sizin size'larınızda bir insan günlük kaç gram karbonhidrat tüketiyor?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim ben size.
Siz bir kilo tüketiyorsunuzdur herhalde.
Yani yedi yüz gram, sekiz yüz gram, kilo başı beş gramı buluyor benim tüketmem. O da diyetin ilk başlarında biliyorsunuz vücutta belli bir yağ miktarınız var.
Maşallah. Aha.
Bunu azaltmak için zaten önce karbonhidrat ihtiyacı duymuyor vücut. Önce yağı enerjiye çevirdiği için fazla karbonhidrat istemiyorsunuz. Yani anlayacağınız tabirle size söyleyeyim, ölçek olarak bir su bardağı pirinç yiyorsanız bu iki ay sonra iki su bardağı pirince çıkıyor. Çünkü ne oluyor? Yağınız bitiyor. Enerjiye ihtiyacınız kalıyor. iki, iki buçuk, üç derken ben size, benim şu anda iki ayım var yarışmaya. üç su bardağı pirinç. Yani gramaj olarak size şöyle söyleyeyim. altı yüz gram kuru halde ben pirinç yiyorum. Sabah da biliyorsunuz vazgeçilmezimiz yulaftır. Bir su bardağı alıyor.
Evet. Kaç, kaç gram yiyorsunuz yulafı?
Yani bir su bardağı da yüz gram alıyor yaklaşık. Yani ben size şunu söyleyeyim, yedi yüz gram karbonhidratı ben tüketiyorum. Anca beni ayakta tutuyor bu yüz otuz iki kiloluk adeleyi.
Evet. Evet.
E, çünkü yemezsem ne olacak?
Enerjiyi bulamayacağım. Aldığım protein rezervlerinden yemeye başlayacak vücut. Bu da beni halsiz ve pump yapmayacak. Adelemi sönük çıkartacak. Suyu bırakacak adelemdeki.
Evet, karbonhidrat, karbonhidratı hep söylenen şey zaten.
Durum durum bu.
Hani böyle karbonhidratı azaltırsanız hacim kaybedersiniz.
Çok önemli. Çok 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 çok.
Bu kadar.
Kesinlikle. Özellikle yarışmanın son zamanları, son zamanları, son zamanları karbonhidratla kesinlikle pumplığınız, yani adelenizin içindeki suyu bıraktığınız anda bunu bırakacak da karbonhidrattır. Adelenizle deri arası deri küçüleceği için adele derinin içinde slim bir görüntü oluşacak. Yani kuru gözükmeyeceksiniz. Adeleniz dışarı patlak durmayacak. Bu da size ne puan kaybettirecek. Orada küçük, sönük ve pump olamayacaksınız. Bu hale geleceksiniz. Bu zararı var. Yani karbonhidrat kısacası üç buçuk dört gram kilo başı, protein de iki, iki buçuk üç. Antrenman şiddetinize göre e, aldığınız zaman idmanlarda e, bir saati geçmeyecek şekilde kırk beş dakika bir saatlik şekillerle bir senede kendinizi tanıyamazsınız. Çok güzel bir adelenize koyarsınız.
Evet.
Bu da yaklaşık senede üç dört kilogram adeleye koymanız demek. üç dört kiloda yani siz nereden baksanız iki santim size atmanız demek. Bu da sizi spora bağlaması için yeterli bir sebep zaten. Bırakamazsınız da yani.
Evet. A- acayip bir formül oldu bu arada.
Durum bu. Aa, fena formüllerim vardır böyle yani.
Evet, acayip bir formül.
Çıkartırım formülü.
Evet.
<laughs> Rica ederim Özgür Bey.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Gerçekten.
Ha, sağ olun.